Merhaba sevgili aslan burçları ve yükseleni aslan olanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Bakalım kartlarımız sizlere neler gösterecek önümüzdeki günlerle alakalı. Aşk, para, eğitim, kariyer, her şeyle alakalı arkadaşlar niyetlenebilirsiniz. Önemli olan niyetlenmeniz, gönlünüzde ne yatıyorsa o soruları sorun ki daha net yanıtlar alabilelim arkadaşlar. Ben de videoyu beğenen, kanala abone olan herkesin, bütün dostlarımın niyetine niyetleniyorum. İnşallah da çok güzel enerjiler veren, çok güzel haberler veren bir açılım olur diyerekten kartlarımı şöyle açıyorum. Şimdi arkadaşlar niyetlendik diyelim. Şöyle biraz önce bir kartlarımızı seçelim. Bakalım neler gösterecek bizlere. Şimdi arkadaşlar ilk 5 kartımızı seçtim ve yorumlamaya başlıyorum. Eğer gerçekten hani niyetlerimizi kesin bir şekilde, kesin bir niyetle belirttiysek, çünkü niyetlenmeniz önemli. Merak ettiğiniz şeylere güzel net sonuçlar alabilmeniz için. Kupa üçlüsü kartımız, kılıç üçlüsü kartımız arkadaşlar. İlk iki kartımıza baktığımızda öncelikle böyle kutlamaların yoğun olacağı bir dönemdeyiz. Beklediğimiz bir düğün vesaire olabilir. Bu kendi düğününüz de olabilir, doğum gününüz olabilir. Bir başarı sonrasında yapılan bir kutlama olabilir, değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Ama sevdiğiniz insanlarla birlikte olacağınızın bir göstergesidir bu. Gerçekten gönlünüzde nasıl bir böyle sizi heyecanlandıracak bir olay varsa, bazılarınız için düğündür dediğim gibi, böyle cidden ailenizdeki sevdiğiniz kişilerle güzel vakit geçirebileceğiniz ya da bir doğum günü kutlamasıdır, nişandır, sözdür, ne olursa böyle bir kutlama yaşayacağınızı gösteriyor kartlarımız ilk olarak. Sonrasına baktığımızda arkadaşlar aşk anlamında aldatılmış olanlar için artık diyor ki önüne bak. Eğer aldatıldıysan, ihanete uğradıysan, yalanlara maruz kaldıysan ve gerçekten karşı taraf sana karşı yanlış adımlar attıysa bu noktada senin yapacağın şey sadece senin önüne bakarak ilerlemen. Bu kişi kimseye muhtaç değilsin. Hiçbir zaman muhtaç olmadın. Gerçekten sana layık olan insanları yanında barındır diyor. Sana karşı yanlış yapmış olan insanları etrafına barındırmana gerek yok. Çünkü senin çok güzel dostlukların var. Bu kutlamada zaten bunun bir habercisi arkadaşlar. Gerçekten sevdiğiniz insanlarla güzel günler geçirebilecekken size kıymet vermeyen ve size karşı yanlış yapan insanlarla vaktinizi harcamayın diyor kartlarımız. Bu sadece aşk anlamında da değil, normal arkadaşlık ilişkileri, komşuluk, belki bazı akrabalar vesaire, herkes olabilir. Sadece arkadaşlar sizin sevginizi, saygınızı, güveninizi, sadakatinizi hak etmeyen insanlardan uzak durun diyor. Hayatımıza alacağımız insan seçimlerine dikkat etmemizi gerektiğini gösteren bir açılım aslında.
Ve burada diyor ki hani bir kişiyi mesela bir arkadaşın sana yanlış yaptı. O arkadaşınla işte aranı açtın diye bir daha başka bir arkadaş bulamayacağın anlamına gelmiyor. Farklı dostluklar kurabilirsin, farklı komşular bulabilirsin, farklı insanlarla vakit geçirebilirsin. Sana kim değer veriyorsa sen onunla birlikte olmalısın. Yani bırak gitsin, sal gitsin. Geçmişte sıkıntı mı yaşadın, aldatıldın mı? Ve diyorsun ki hala o kişi işte yaşattığını yaşasın vesaire falan. O kişi zaten arkadaşlar hani fala inanıyorsak, bu spiritüel dünyaya inanıyorsak ya da arkadaşlar ruhani anlamda kendimizi evrenin karmasına inandırdıysak ve buna gerçekten hani canı gönülden inanıyorsak bilin ki o kişiler zaten size yaşattıklarının kat kat fazlasını yaşayacaktır. Onlar kendileri zaten sizin kadar kaliteli bir insan olmadıklarından dolayı size ihanet etmişler, size yalan söylemişler, belki de sizin dedikodunuzu yapmışlar. Bu insanların her ne türlü bir yanlış yaptıysa bilin ki onlar kendi kalitesizliklerinden ve değersizliklerinden kaynaklı bunu yapıyorlar. Onlar hep böyle bir hayat içerisinde bulunmuş, hep böyle de gitmeyi planlıyorlar. Bu yüzden arkadaşlar siz gerçekten sizin insanlara davrandığınız gibi muamele göreceğiniz insanlarla birlikte olmalısınız. Siz karşı tarafa saygı gösteriyorsanız karşı tarafta o kadar saygı göstermek zorunda. Siz zaten bunun bilincindesiniz ama bazen yanlış insanlar tabii ki hayatımıza girip çıkıyor. Bu insanlarla hiç kafamızı meşgul etmeyelim çünkü çok güzel insanlarla hayatımıza devam edeceğiz diyor. Hiçbir zaman yalnız olmadınız, hiçbir zaman da yalnız kalmayacaksınız. Daha sonrasında arkadaşlar yakın zamanda elimize geçecek güzel büyük bir kısmet, bir araba, bir ev ya da güzel bir para, güzel miktarda, büyük miktarda bir para. Belki bazılarınız için bir iş fırsatı ama böyle maaşı güzel olan bir iş fırsatı vesaire vesaire. Ya da bazılarınıza işte emekli maaşı gibi bir maaş ya da bir ikramiye. Ne bekliyorsanız ya da beklemediğiniz yerden de gelebilir bu para. Çünkü gerçekten güçlü bir para olacak arkadaşlar. Ki yani böyle kağıt para olarak hani maddi o görünümünde olarak da gelebilir. Ya da biraz daha böyle işte arabaymış, evmiş, evinize aldığınız şeylermiş ya da hayatınız için, hayatınızı daha kaliteli yaşamak için aldığınız şeyler, telefon bilmem ne vesaire de olabilir. Hepinizde değişiklik gösterebilir. Güzel bir kısmet geliyor. Para gelirse arkadaşlar özellikle etrafınızdaki birkaç insana da yardım edeceğinizi görüyorum. Bir adak adamış olabilirsiniz ya da bu kadar güzel bir paranın gelmiş olması size. Ya işte arkadaşlarıma da bir yemek ısmarlayayım bu kadar güzel bir kısmetin ardından vesaire gibi olabilirsiniz. Ben sadece örnek olarak veriyorum. Siz kendinize en uyan şekilde bunu kabul etmelisiniz. Bazılarınız da belki birilerine yardım yapacak vesaire vesaire. Ama güzel bir para elinize geçecek. Hatta o kadar güzel bir para ki insanlara yardım bile yapabileceksin diyor. Gerçekten güçlü bir para yakın zamanda elimize geçiyor arkadaşlar.
Ve arkadaşlar biraz hayatımızı plan üzerine uygulama dönemine doğru giriyoruz artık önümüzdeki günlerde. Maddi gelirimizi arttırmak, kariyer anlamında başarılarımızı artırmak adına ya da isteklerimize ulaşabilmek adına, bu bazılarınız için aşk anlamında da hani şu anki ilişkinizi daha güzel seviyelere taşımak, belki bir evlilik kararı almak, evliyseniz yine farklı bir kararla ilişkinizi daha üst seviyelere taşımak vesaire olabilir. Ya da hiç ilişkiniz yoktur, ilişki kurmak olabilir. Yani siz neye niyetlendiyseniz ben bütün niyetlerinize karşılık okuyorum ki falı siz kendi niyetlendiğiniz şeyleri kendinize kabul edin. Şimdi özellikle para açısından böyle şu an aklınızda sorusu olanlar için ve para anlamında merakı olanlar için gelirinizi artırabileceğiniz yeni planlar yapacaksınız. Ha, güzel bir para size gelecek dedim. Ama bu para geldikten sonra da hani siz böyle çalışmayı seven ya da siz çalışmıyor olsanız bile mesela eşiniz, aileniz, çoluğunuz, çocuğunuz sayesinde geçiniyor olabilirsiniz. Her ne koşulda olursa olsun siz sürekli kendinizi geliştirmeyi seven bir insansınız. Neden daha fazla olmasın ki? Ve bundan kaynaklı da sürekli ilerleme kaydediyorsunuz. Çok da güzel yapıyorsunuz arkadaşlar. Maddi anlamda planladığınız ne varsa işte şuraya şu kadar para yatırırım, buradan böyle yaparım, oradan onu yaparım, şuradan şunu satın alırım, buradan bunu satarım. Yani neyse aklınızdaki planlarınız, neyse parayla alakalı bunları gerçekleştireceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Her şeyi sırasıyla olması gerektiği gibi olacak. Bu yüzden aklınızda soru işareti vesaire kalmasın. Bir aksilik çıkmayacak arkadaşlar. Çünkü güzel adımlar attığınızı görüyorum. Hem gereksiz şekilde heyecanlı değilsiniz, sakinsiniz. Çünkü bu maddi gelirinizi kontrol edebilme, yatırımlarınızı, harcadıklarınızı, satın aldıklarınızı kontrol edebilme kapasitesine gerçekten sahipsiniz ve bu konuda çok çok iyisiniz. Bundan kaynaklı stres yapmadan maddi anlamda gelirimizi artırmak için ya da gelirimizi en güzel şeylere harcamak ve hayatla alakalı planlarımızı gerçekleştirmek için adımlar atacağız diyor kartlarımız. Aşk anlamına baktığımda da arkadaşlar yine aynı şekilde aşk anlamında da sıkıntımız yok ya da eğitim kariyerle alakalı da sıkıntımız yok. Gönlümüzde yatan şey her neyse bunu sakin bir şekilde stres yapmadan gerçekleştireceğiz diyor. İlişkinizi daha güzel bir yöne doğru ilerletmek istiyorsak, yeni bir ilişki kurmak istiyorsak, geçmişteki eksimizi unutmak istiyorsak ya da arkadaşlar şu anki flörtümüzle ilişki evresine geçmek istiyorsak, yani planlı bir şekilde ilerleyeceğiz diyor. Bu nedir? Mesela aşk taktikleri yapacaksın ki ilişkin daha ileriye gitsin ya da bir ilişki kurabilesin ya da arkadaşlar eğitim ve kariyerle alakalı yine bir takım planlar yapacaksın tıpkı parada olduğu gibi ve bu şekilde de başarılı bir şekilde arkadaşlar o neyin denir? Eğitim ve kariyerin basamaklarını tırmanacaksınız. Her şey çok kontrollü olacak. Her şey sizin kontrolünüzde olacak. Bundan kaynaklı da işte bir aksilik olur mu, şöyle olur mu, bu olur mu vesaire sorularınız varsa olmayacak diyor. Ne yaptığınızı biliyorsunuz. Adımlarınızı sağlam atıyorsunuz.
Böyle yapmaya devam edin diyor. Zaman zaman duygusal anlamda ya da resmi anlamda da aslında problemler çıkabilir. Ama bu problemler çıktığı zaman sonrasında bir fark ederiz ki aslında bu problem bize güzel bir avantaj doğurmuş. O yüzden arkadaşlar hayatınızla alakalı kötü olaylar yaşasanız bile bundan nasıl daha karlı çıkabilirim düşüncesi içerisinde olursanız bir bakarsınız ki iyi ki bu olay olmuş da şöyle şöyle bakın ne kadar karlı çıktım. Bu kötü olay yaşanmasa bu benim aklıma gelmeyecekti diye düşünebilirsiniz. Bu arkadaşlar aşkta da olabilir. Mesela şu an hoşlandığınız birisi var diyelim. Ve diyorsunuz ki ya ben onu bırakamam, onsuz yapamam. Ama hani bir şekilde olmuyor, yürümüyor, ilişki olmuyor, oluşturamıyorsunuz. Bu noktada aşk hayatınızla alakalı tamam ben kendime uygun birisini bekleyeceğim artık dediğinizde arkadaşlar fark edeceksiniz ki ruh eşiniz yani burnunuzun önündeymiş. Ya da o kişi gelecek, öyle tanışacaksınız o kişiyle ve fark etmeyeceksiniz bile zaman nasıl geçmiş, birbirinizi nasıl hızlı tanımışsınız, ne kadar güzel aranızda hoş sohbetler dönüyor. Yani şaşırıp kalacaksınız. Para anlamında, eğitim anlamında da o şekilde. Evet, problemli olaylar yaşayabilirsin ama bu problemli olay hayatında bir daha yaşanacak diye ya da senin işlerini, para durumunu, eğitim, kariyer durumunu kötüye etkileyecek diye bir kural asla yok. Ya da önümüzdeki günlerde tekrar bunları yaşayacaksın diye de bir durum yok. O yüzden arkadaşlar sıkıntılı durumlar yaşasak bile belki de o durumu yaşamadan önceki halimizden çok daha iyi seviyelere geleceğiz. Bu sıkıntıyı yaşamadan önce 5 liram vardır. 3 lirasını kaybederim ya da 2 lirasını diyelim. O bir 3 biraz fazla oldu. 2 lirasını kaybedelim. 3 liram kalsın. Sonra böyle aklıma bir fikir gelir. Böyle bir ışık yanar. Derim ki ya ben buradan buradan işte 10 lira kazanabilirim. Bir bakarsınız 13 liranız olmuş. Bunun gibi sadece örnek veriyorum ki herkes kendi niyetine göre bunu çevirebilsin diye. Aşkta da o şekilde arkadaşlar. Bazen olumsuzluklar, olmayan, gerçekleşmeyen işler, gerçekleşmeyen aşklar, mutlu olunmayan durumlar bize hayatta daha doğru yollara bizi yönlendirebilir. Biz başka bir yoldan deneyeceğim ama bu yolda benim içime sinmiyor diyerek başlayabiliriz. Ama o yoldan iyi ki ben hayatımda böyle böyle her şeyi yaşamışım da bu olasılığa gitmişim diyebiliriz. O yüzden arkadaşlar her şeyin hayrınıza olacağını bilmeniz gereken bir dönemdesiniz. Ben çok güzel bir enerji aldım. Çok da güzel, umarım size bu enerji geçmiştir. Bu kadar da arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kısa fal videoları için beni TikTok'tan takip edebilirsiniz. Özel fal için de bana Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.